P U B G'de ses mi kasmak istiyorsun? Oyuncu tasarımlı bir model mi istiyorsun? Bu videoyu kaçırma. Merhaba, ben Enes. Bugün Edifier markasının G M dört model bir oyuncu tam kablosuz kulaklığını inceleyeceğiz. Bu tarz oyunculara ait modellerin incelemelerinin devamını gelmesini istiyorsanız beğen butonuna basabilirsiniz. Bu kulaklıkta iki adet mod bulunuyor. Müzik modu ve oyun modu olarak. Oyun moduna kulaklığı aldığımız zaman ledleri mavi bir şekilde yanıyor. Müzik modunu aldığımız zaman da beyaz bir şekilde nefes alıp verme şeklinde ledleri yanıp sönüyorlar. Ve bu modlar arasında değişiklik yaptığımız zaman da kulaklığın ses karakteristiği de değişiyor. Bu kulaklıkta PixArt olarak düşük gecikmeli bir chipset kullanılmış. P A U yüz altmış X olarak. Bu çipi biz daha önce Q C Y'nin uygulama yüklenen modellerinde T dört veya T beşin Pro versiyonu gibi modellerde görmüştük. Bu o çipin yüz altmış X olarak güncellenmiş hali. Açıkçası kulaklık bir oyuncu kulaklığı olduğu için ses performansı olarak da feragat edilebileceğini düşündüm ancak beni yanılttığını söyleyebilirim. Kulaklığın hem Türkiye hem de AliExpress satın alma linklerine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Kutu olarak oldukça yenilikçi bir tasarımla geliyor. Hatları tam olarak oyunculara göre tasarlanmış. Kutunun hatları oldukça etkileyici duruyor ve kenarlarında piyano bilek kısımlarda bulunuyor. Kutu ve kulaklıklardaki plastik kalitesi de fiyatına göre iyi seviyede. Kutunun ön bölümünde üçlü bir mavi led bulunuyor. Buradan kutunun ne kadar şarjının kaldığını kademeli olarak takip edebiliyoruz. Yine kulaklıklar kutunun içerisindeyken de hangi kulaklık şarj oluyorsa eğer oradaki ledler yanıp sönüyor. Kutuyu şarj edebilmemiz için yan bölümünde Type-C şeklinde bir giriş bulunuyor. Kutunun kapağında bu şekilde bir boşluk bulunuyor. Tam olarak bu üçlü göstergenin üzerine geliyor ve bu şekilde direkt kapanıyor. Kapakta herhangi bir sensör bulunmuyor. Kulaklıkları yerinden kaldırmamız gerekiyor kulaklıkların açılabilmesi için. Kapağı da aşağı doğru indirdiğimiz zaman herhangi bir şekilde aşağı doğru düşmüyor. Biraz sert yapmışlar. Bu güzel olmuş. Kulaklıkların üzerinde dokunmatik paneller ve bu panellerin içinde de ledler bulunuyor. Biraz önce söylediğim gibi oyun modundayken mavi şekilde nefes alıp verme şeklinde, müzik modunda müzik çalarken yine beyaz nefes alıp verme şeklinde, müzik modunda müzik çalmıyorken de sadece yanıp sönme şeklinde bu ışıkları yanıyor. Bu ışıkları kapatılmıyor kulaklığın. Yani gece karanlıkta eğer kullanırım diyorsanız bu ışıklarla kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Yani ben çok açıkçası rahatsız olmuyorum ancak bazı kişiler de haklı olarak ışıklarını kapatma opsiyonu da istiyorlar. Her iki kulaklıkta da ikisinde de birer tane mikrofon bulunuyor. Kulaklıkların iç bölümünde kulağın içine göre ayarlanmış gibi dursa da tam olarak ergonomik değil bir Edifier'ın X üç modeli gibi. Yani kulakta çok sağlam bir şekilde durmuyor ancak düşecek gibi de durmuyor. Bu uzun tasarımda olanlar gibi benzer olarak Hailo'nun T on dokuz modeli gibi diyebilirim. Yine yalıtım olarak da çok üst düzey bir yalıtım performansı yok. Yanınızdaki kişi son ses seviyesi de oldukça yüksek olduğu için rahat bir şekilde dinlediğiniz müziği duyabilir. Kulaklıklar Bluetooth beş sıfır ile geliyor. I P X beş sertifikası bulunuyor. Yağmur sıçramalarına karşı ve tere karşı kulaklık dayanıklı. Kulaklıkları son ses seviyesine alarak yaptığım testte dört saat yirmi bir dakika boyunca son seste müzik çalabildiler. Fabrika verileri dört saat diyordu. Bu dört saati bile geçtiler. Son ses seviyesi de oldukça yüksek olduğu için bence oldukça güzel bir süre. Kutuyla beraber de toplamda on altı saat boyunca kulaklıkları kullanabiliyoruz.
Kulaklıklar müzik çalmıyorken ve kulağımızdayken herhangi bir şekilde tıslama gibi veya bir dip ses gibi bir sorunla karşılaşmadım. Yine bağlantı problemi olarak da herhangi bir şekilde sesin gidip gelmesi gibi bir sorun yaşamadım bu modelde. Kulaklıkların her ikisi de ayrı ayrı olarak kullanılabiliyor. Yani ister sağ kulaklığı ister sol kulaklığı alarak kullanabilirsiniz. Videonun başında söylediğim gibi bu kulaklıkta oyun modu ve müzik modu olarak iki tane mod bulunuyor. Sağ kulaklığa üç kere bastığımız zaman oyun modu ve müzik moduna geçtiğimizi sesli bir şekilde söylüyor kulaklık. Bu oldukça güzel olmuş.
Music mode. Game mode.
Yine kontrol imkanı olarak ufak dokunmalarınızı dahi algılıyor kulaklık. Önceki şarkıya geçme, sonraki şarkıya geçme, sesli asistan, müzik durdurup başlatma, arama yanıtlama gibi özellikler mevcut. Müziğin sesini yükseltme ve alçaltma özelliği bulunmuyor. Yine kulaklığın bir uygulaması da olmadığı için bu kontrolleri özelleştiremiyoruz. Ancak alışma açısından kısa süre içerisinde bu kontrollere alıştığımı söyleyebilirim. Evet, kulaklığın ses performansına geldiğimizde ilk olarak kulaklığı kulağınıza taktığınız zaman sesinin yüksek olduğunu ve bas performansı olarak da ortalamanın bir tık üzerinde olduğunu direkt hissedebilirsiniz. Bu kulaklıktaki müzik modu ve oyun modu arasında bariz bir şekilde bir equalizer'a da tepkisi bulunuyor kulaklığın. Oyun modunu aldığınız zaman sanki bir bass booster modu, yani ekstra bir bass modu açılmış gibi davranıyor kulaklık ve oyundayken özellikle bu basın yüksek olması film izlerken de yine aynı şekilde güzel bir deneyim sunuyor bize. Ancak bu oyun modunda eğer uzun süreli ve son ses seviyesinde müzik dinlerseniz eğer baslar biraz kafanızı ağrıtabilir. Çünkü gerçekten çok vurucu bir şekilde güm güm diye vuruyorlar. Tabii ki bu baslar bu şekilde yükseldiği için midleri ve tizleri bir miktar gerisinde bırakıyor. Tekrar kulaklığı müzik moduna aldığımız zaman biraz daha dengeli oluyor kulaklık ve bunun yanında da net bir şekilde müzik dinleyebiliyorsunuz. Sesteki berraklık olarak gayet tatmin edici seviyede. Edifier modelinin X üç modeliyle bir karşılaştırdığım zaman X üç modeline göre vokaller G M dört modelinde biraz daha önde. Bas performansı olarak yine G M dört biraz daha iyi X üç modeline göre. Tiz olarak biraz daha geride kalıyor. Sahne genişliği olarak ve genel ses performansı olarak Qualcomm'un otuz yirmi çipini kullanan kulaklıklarla yarışabilir diyebilirim G M dört modeli. Yani aralarında çok uçurum bir farklılık yok. Kulaklıkta beş nokta sekiz milimetrelik driverlar kullanılmış. Edifier markası açıklama kısmında yirmi üç yıllık ses konusundaki uzmanlığını ve otuz altı adet bağımsız akustik ses laboratuvarından da sertifika aldıklarını belirtmişler. Yani adamlar bu kulaklığı bir oyuncu kulaklığı yaptık diye de ses performansı olarak herhangi bir şekilde bir feragat etmemişler açıkçası. Yani benim beklentimin üzerinde çıktı G M dört modelinin ses performansı. Tabii ki yani bu fiyatlara fiyat performans olarak birinci odağınız ses kalitesi ise eğer daha farklı modeller alabilirsiniz. Yani burada hem oyuncu temalı bir kulaklık hem de oyun modu olduğu için bence fiyatına göre tatmin edici seviyede bir ses performansı sunuyor G M dört modeli.
Evet, şu an sesimi G M dört model bir tam kablosuz kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz. Açık alanda yürüyüş yaparken ve görüşme yaptığınızda sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şu an sesimi Edifier G M dört model tam kablosuz kulaklığın mikrofonlarından duyuyorsunuz. Kapalı ve sessiz bir odada görüşme yaptığınız zaman sesiniz karşı tarafa bu şekilde gidecek. Şimdi burada duydunuz.
Kafenin arka plan gürültüsünü bu hoparlörden açıyorum ve kafenin arka plan gürültüsünü kulaklık ne derece engelleyebiliyor? Sesini net bir şekilde size aktarabiliyor mu? Lütfen yorumlar kısmında belirtin.
Mikrofon performansı olarak kulaklıkta bir gürültü engelleme teknolojisi bulunsa da bu çok verimli bir şekilde çalışmıyor. Yani gürültülü bir yerde görüşme yaptığınız zaman çevrenin seslerini de bir miktar karşı tarafa iletebiliyor. Ancak sessiz yerde rahat bir şekilde görüşme yapabilirsiniz.
Music mode. Game mode. Game mode.
Halkları Sauron'a karşı örgütlemekti ama içlerinden bir tanesi Saruman da nihayetinde bir düşman.
Music mode.
Bile bile Orta Dünya'ya kötücül bir Maia göndermeyeceğini bildiğimize göre Saruman acaba ne yaşadı da sonuçta kötülüğe döndü?
Bu kulaklıkta PixArt olarak P A U'nun yüz altmış X çipi kullanıldığı belirtilmiş. Bu çipin düz versiyonunu videonun başında söylediğim gibi Q C'nin yeni modellerinde görmüştük. T beş ve T on beş modeliyle bir karşılaştırdığım zaman hani onlara biraz fark atar diye düşünüyordum. Ancak Q C'nin T beş modelinin de teknik özelliklerine baktığımda o da altmış beş milisaniyeye kadar düşürebildiğini yazmış. T on beş modeli bu konuda herhangi bir şey yazmamış. G M dört modeli de altmış beş milisaniyeye kadar gecikme süresini düşürdüğünü iddia ediyor. Bu kulaklıklardaki gecikme süresini yani bizim yaptığımız testlerden sanırım farklı bir test yapıyorlar ve bu altmış beş milisaniyelik değeri elde ediyorlar. Burada gördüğünüz gibi ben ekstra olarak gecikme süresini ölçebilmek için bir program kullandım ve bu programa göre G M dört modeli oyun modu açık şekilde yüz yetmiş yedi milisaniyeye kadar, kapalı şekilde de üç yüz yirmi yedi milisaniye, T on beş modeli oyun modu açık şekilde yüz seksen altı milisaniye, kapalı şekilde üç yüz kırk yedi milisaniye, T beş modeli oyun modu açık şekilde yüz yetmiş dört milisaniye, oyun modu kapalı şekilde de üç yüz kırk sekiz milisaniye elde ettim. Bu aynı program üzerinden T on beş, T beş ve G M dört modellerini karşılaştırdığım için burada oyun modu performansı olarak benzer bir performans sunduklarını söyleyebilirim. Zaten firmaların verdiği vaatler de yani T beş modeliyle karşılaştırdığım zaman G M dört modeli aynı vaatleri bulunuyorlar. Yani burada asıl bence önemli olan oyun oynarkenki hissiyat. Daha önceden de dediğim gibi bu oyun modu olan kulaklıklar arasındaki gecikme farkını hissetmek çıplak gözle oynadığınız zaman oldukça zor. Burada G M dördün oyun modu olan diğer modellere göre avantajı kısmına geldiğimizde ise bas performansını ciddi manada arttırdığı için özellikle çatışmalara girdiğiniz zaman silah sesi olarak bu baslardaki artışlar oldukça hoş bir deneyim yaşatıyor bize. Yani basın arttırılması oldukça Oyun deneyimine güzel bir etkide bulunuyor. Yine film izlerken de bu bas performansındaki ciddi manadaki artış film zevkinizi bir tık daha arttırıyor diyebilirim. Evet, fiyat ve sonuç kısmına gelecek olursak oyun modu temalı bir kulaklık arıyorsanız eğer AliExpress ve Türkiye satış linkleri açıklamalar kısmında mevcut. Gönül isterdi ki uygulama desteği olsun, kutusu kablosuz şarjı desteklesin, kızılötesi özelliği olsun. Ancak maalesef bütün özellikler bir kulaklıkta bulunmuyor. Müzik performansı olarak benim beklentimin üzerinde çıktığını söyleyebilirim. Yine oyun modu olarak da güzel bir iş çıkartıyor G M dört modeli. Türkiye fiyatı biraz daha yüksek AliExpress fiyatına göre. AliExpress'te çok sık bir şekilde indirime girebiliyor. Yani eğer ben oyuncu temalı bir kulaklık istiyorum ve ses kalitesi de belli bir seviyenin olsun da istiyorum diyorsanız bu modeli değerlendirebilirsiniz. Ama yani illaki de bu modeli de almadan da yine Q C'nin T beş veya Hailo'nun T on beş modelleriyle de gayet tatmin edici seviyede oyun deneyimi yaşayabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımı kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.